Ameliyat başarılı geçti. Her şey yolunda görünüyor. Tek dileğimiz beklenmedik bir komplikasyon olmaması.
Riskli süre ne kadar?
Buna kesin cevap verebilmeyi çok isterdim. Ancak gelişmeleri sürekli izlemek durumundayız. İnşallah bir aksilikle karşılaşmayacağız. Umudumuz bu.
Bize söyleyeceğiniz başka bir şey yok mu?
Her ihtimale hazırlıklı olmanız gerekiyor.
Ne demek bu? Hem ameliyat başarılı geçti diyorsunuz, hem de böyle söylüyorsunuz.
Baştan söylemiştim hanımefendi. Çok zorlu bir operasyon bu. Şimdilik her şey çok iyi. Ama hastamız kendine gelmeden büsbütün iyimser bir yorum yapmak doğru olmaz. Sürekli izleyeceğiz. İzninizle efendim.
Onu ne zaman görebileceğiz?
Henüz erken efendim.
Sağ olun doktor bey, sağ olun. İyi olacak inşallah.